Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi
Fenerbahçe'den Rade Krunic için yeni hamle. Fenerbahçe, Ali Koç'un sezon başında alamadıklarını söylediği Rade Krunic için yeniden hamle yapmaya hazırlanıyor. Ali Koç söz konusu futbolcuyu İsmail Kartal'ın çok istediğini bildirmişti. Ara transfer dönemi için hedeflerini belirleyen Fenerbahçe, sezon öncesi kadrosuna katamadığı yıldız için tekrar harekete geçiyor. Başkan Ali Koç'un istedik ama alamadık dediği yıldız futbolcu yeniden Fenerbahçe'nin radarına takıldı. Ali Koç, Ekim ayı başında katıldığı bir programda transfer döneminde çok isteyip alamadığınız bir isim oldu mu sorusunu yanıtlamıştı. Ali Koç soruya Rade Krunic cevabını vermiş ve şöyle konuşmuştu. İsmail Hoca çok istedi. Milan'dan ayrılmak istediği söylendi ve görüştük. Milan izin vermedi. TRT Spor'un haberine göre Fenerbahçe, Rade Krunic için ara transfer döneminde yeni bir hamle yapacak. İsmail Kartal'ın Krunic için ısrarcı tutumunu sürdürdüğü aktarılırken, Sarı lacivertlilerin çalışmalara başladığı vurgulandı. Rade Krunic, sezon sonunda Milan ile kontratının son yılına girecek. Çağlar Söyüncü'nün Fenerbahçe talebini duyurdular. İspanya basınından AS'ta yer alan habere göre, Atletico Madrid'de forma şansı bulmakta zorlanan Çağlar Söyüncü için Fenerbahçe devreye girdi. Madrid ekibinde 5 maçta yalnızca 74 dakika sahada kalan milli oyuncunun İspanya'da mutsuz olduğu ve Türkiye'ye dönmek istediği belirtildi. Çağlar Söyüncü'nün bu talebine Simeone'nin henüz olumlu bir yanıt vermediği kaydedildi. Ancak tecrübeli oyuncunun devre arasına kadar yeterli süreli bulmaması halinde Türkiye'ye geri dönüş ihtimalinin çok yüksek olduğu vurgulandı. Ayrıca Fenerbahçe'nin Atletico Madrid ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Çağlar Söyüncü için ilk olarak kiralama formülünü devreye sokacağı bilgisi verildi. Milli futbolcu Leicester City'de geçen 5 yılın ardından sezon başında bedelsiz olarak Atletico Madrid'e transfer olmuştu.